En ucuz ve en pahalı kırtasiye ürünlerini birbiriyle kıyaslıyoruz. Öyleyse gelin videoya başlayalım. Bu ne ara oldu? Kime çarpmış bu adam böyle? Kazayla belayla başlandı. Şimdi uygun fiyatlı kırtasiye alışverişimizi yapmak üzere markete geldik arkadaşlar. Burada bulabildiğim en ucuz kırtasiye ürünlerini almaya çalışacağım. Şurada. İşte arka taraf. Aa, buradalar. Şu tatlı bayağı. Oha. Bu da çok tatlı. Ya ilk olarak çanta, çünkü sonuçta kırtasiyede alacağımız her şeyi bunun içine koyarız.
Tamam, en ucuz çanta kaç para?
En ucuz çanta burada. Bunun fiyatı iki yüz elli dokuz lira.
Tamam, çok iyi.
Şimdi defter alalım.
Tamam.
Ee, yumuşak kapaklı defter, çizgili.
Tamam.
Görüntüsü de böyle dokuz buçuk lira. Yapışkanlı not defteri seti diyor. Bak bu elli dokuz lira. Telli. Sert kapaklı birazcık daha. Şu elimdeki en uygun fiyatlı olan galiba. Görsel olarak da çok tatlı.
Daha uygun olduğunu bilmiyorum.
Bunu alıyorum. Bir tane de şöyle bir defter alıyorum. Bu da yüz yirmi dokuz lira. Çok benzerini Bershka'da gördüm geçen gün. yedi yüz liraydı bir tanesi. Burada bir tane uçlu kalem buldum. Çok tatlı. Şuna bak. Fiyatı ne kadar biliyor musun? yirmi dört lira elli kuruş. Bir tane de şöyle bir uçlu kalem var.
sekiz liralık var ya.
sekiz liralık. Bu ikisini de alıyorum ben. Çok beğendim. Kalem kutuluklar buldum ve bence yine çok tatlılar. yetmiş dokuz lira. Şimdi kendimize uygun güzel bir tarz seçelim. Bak şu dinozorlu çok hoşuma gitti. Fiyatlar aynı bu arada. Bunu alacağım. Cute. Fosforlu kalemlerin uygun fiyatı nedir ya? on sekiz lira elli kuruş. Çok lazım olur okuldayken. Hemen aldım bir tane. Post-it alıyorum. beş lira elli kuruş. Hatırlatırız kendimize bir şeyler.
Alalım var sepet mi?
Ben bir sepet alsam iyi olurmuş.
Hadi koş biz.
altı tane tükenmez kalem. on yedi lira elli kuruş. Çok iyi. Hemen alıyorum. Kalem setine bak, on sekiz lira elli kuruş. <laughs> Bizim az önce aldığımız kalemlerden daha uygun sanki.
Öyle mi?
Üstelik set. İçerisinde uç ve silgi de var. Ya tipi beni çok cezbetmedi. Ne diyorsun? Aa, alayım, aldım.
Kafana göre.
Şurada neler var? Bir dakika bakıyorum.
Ne o ne?
Ay, çok güzel. Bu renkli tükenmez kalem. Üstelik on ikili yirmi yedi lira elli kuruş. Vallahi sudan ucuz aldım. Başka? İki tane silgi dokuz elli. Jumbo keçeli kalem on ikili otuz dokuz lira elli kuruş. Bayağı uygun. Burada mini patili fosforlu kalem buldum. yirmi dokuz lira elli kuruş altılı. Yani kullanırız bunu okulda bol bol diyor. At yani yeni eğitim öğretim yılında. <laughs> Hayırlı olsun. Burada yani uzun zamandır görmediğim bir eski arkadaşımı gördüm. Çubuk fasulye.
Ha.
<laughs> Bunu hala kullanıyorlar mı ya çocuklar?
Teknoloji.
Böyle bir anda hakikaten çok nostaljik oldum. Şunlara bak. Gönye, cetvel. Bunlar da bana gereksiz geldi şu anda. Ben bir son çek atıyorum. Aa, beslenme çantası. Ne çok tatlı. Beslenme kabı bu. Çantası değil de daha çok. yirmi dokuz lira elli kuruş tatlı. Ofiste falan da kullanırız.
Okey.
Figürlü kalemtıraş ve silgi. Bir tarafı kalemtıraş, bir tarafı silgi. on lira. Bunu da alıyorum on lira Temmuz. Sulu boyanın fiyatı bayağı uygunmuş. on ikili on sekiz lira elli kuruş. Bunu alıyorum. Pastel boya da almamız gerekiyor. on ikili pastel boya. İnanılmaz. Sudan ucuz. Ne kadar biliyor musun? on altı lira elli kuruş. Bayağı iyi. on iki renk. Valla büyük oranda bütün okul alışverişini yaptık gibi geldi bana. Ne diyorsun? Cetvel var. Aç bakayım ağzını. Aç.
Tam öğretmenleri, haşin öğretmenler için yapılmış. Kafasında parçala çocuğun ama acıtmıyor neyse ki.
Evet, tamam, aynen.
Aa, <laughs> çilit. otuz yedi lira elli kuruş. Bunu da alalım. Size yeteneklerimi sergilerim. Biz bence ana ihtiyacımız olacak bütün okul gereçlerini aldık şu anda. Hadi bakalım ne kadar tutacak.
yüz elli, yüz altmış dört buçuk.
Ne kadar tutacak sence?
bin iki yüz
Açılıyor.
Bin tutmaz ya.
Kimin girişini yapacağım?
tutmaz mı?
Bu bir önceki, bu bir sonraki.
Tamam.
Tamam, süper.
Defteri de verelim.
Teşekkür ederiz.
Abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Rica ederiz abi.
Hadi.
Uygun fiyatlı kırtasiye alışverişimizi tamamladık arkadaşlar. Toplamda dokuz yüz altmış üç lira tuttu tamamı. Bence güzel şeyler de buldum. Gayet sempatik, kendime uygun şeyler de bulduğumu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi burada iki torba alışverişimizi tamamladık. Şimdi buradan pahalı kırtasiye alışverişimizi yapmak üzere yola çıkıyoruz. Şimdi de en pahalı kırtasiye ürünlerimizi almak üzere bir kırtasiyeye geldik arkadaşlar. Burada harcayacağım paradan birazcık korkuyorum. Ne kadar tutacak sence?
Yani en az on katı.
<laughs> Eyvah, bundan korkuyorum işte. Bakalım neler bulacağız. Bayağı büyük gibi ha. Şimdi kırtasiyeye girmeden önce arkadaşlar sırt çantalarını dışarıya gördüğünüz gibi çıkartmışlar. Burada bakalım bulabildiğimiz en pahalı sırt çantası hangisi olacak? Aa, bunların fiyatlarına direkt bakıyorum. Bu hoşuma gitti mesela. Bu güzel gözüküyor. iki bin üç yüz doksan dokuz T L. on katı mı oluyor? Diğeri iki yüz otuz lira falandı.
Kabaca.
Bakıyorum. Bunun da fiyatı aynı. Pembesi de var. Aynen, bu da aynı fiyatı. Ama bunun desenini beğenmedim mesela. Çok karışık bence. Bu birazcık da ilkokul çantası. bin üç yüz seksen yedi lira zaten. Çok daha uygun fiyatı. Bunu alıyorum. Eğitim öğretim yılına böyle fresh bir başlangıç yapmış oluruz. Keep it fresh diyorum arkadaşlar. <laughs> İçeriye girmeden önce bir sepet de alalım. Real ne? Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar şu kalemin ambalajına bakın. Yanar dönerli ambalajını bile saklarsın, içerisindeki kalemi nasıl kim bilir. Üstelik benim hassas noktam biliyorsunuz Hello Kitty ve Sanrio karakterleri. Şu kalemin tatlılığına bakın, üstünde resmen aslan var. Bu bizim kedimiz aslana benziyor. Benim kedim daha doğrusu. <laughs> Fiyatını da söyleyeyim mi? Bence uygun bu arada bu kadar tatlı bir şey için. yüz on dokuz lira. Çok iyi değil mi? Bir tane alayım ben bunu. Kendime alayım. Hani çok pahalı değil. Belki daha pahalısı vardır burada. Ama şundan alıyorum kendime bir tane. Belki bir tane silgi alabilirim arkadaşlar. yüz yirmi dört liraymış. Marketten de buna benzer bir silgi almıştım figürlü. Bunu alalım. Şimdi yeni devam edelim bu tarafa doğru. Aklımızda bir kalem kutuluk var. Bak ben başka bir şey desem olacakmış. Buradan kalem kutuluklar çıktı ama bu ne be? Bu kalem kutuluk mu? Böyle bir kalem kutuluk. Oh, doldurmuşlar.
Oo, kalemli. Bayağı setli.
Bende de vardı bu arada çocukken böyle kalem kutuluklar. Ama tabii bu kadar havalı değildi. Şu desenleri falan bayağı güzelmiş. iki bin sekiz yüz altmış dokuz lira. İçi full. Bu bizim alacağımız bir şey değil. Yani haksız rekabet olur. İçi boş bir kalem kutuluk almalıyız biz. Bu bir defter mi kitap mı emin olamadım. Tipine bakın. Make-up falan filan bir şeyler diyor. Bu bir defter değil bence. Buraya mı kendi makyajını yapıyorsun?
Hmm.
İnanamıyorum.
Hmm.
Bu yalnız bu internette yapılabilecek bir şey. <laughs> Burada arkadaşlar biliyorsunuz marketten peluş bir defter almıştık. Eğer yanlış hatırlamıyorsam bu aynısı değil mi?
Aynısı değil mi?
Bayağı aynısı. İçerisine de bakmıştık hatta, böyle çizgiliydi ve bunun fiyatı yüz otuz liraydı. Burada kaç para bakalım? Bunun fiyatı burada dört yüz otuz beş lira. Ben aynısı diye hatırlıyorum. Özellikle sanki aldığımız desen bu üzerindeki tavşan bile aynı. Ama belki peluşu farklıdır, ne bileyim içerisindeki yaprak sayısı farklıdır. Alalım, değerlendirmiş oluruz, güzel olur bence. Attık bunu çantaya. Kalem kutuluklar var burada. dört yüz altmış altı lira böyle unicornlu. Bunlar ne kadar? Bu da dört yüz kırk dokuz lira. Bu ne ya? Bu ne?
Bu kalem kutu değil abi.
Ha, bu kalem kutu değil, bu ayıcık direkt. <laughs> Çok güzelmiş ama. Şurada da var kalem kutuluklar. Gelin oraya da bakalım. En pahalısını bulmaya çalışıyoruz sonuçta biz şu anda. Bu ne? Bu da bir kalem kutuluk. Ve üzerinde aslan var. Fiyatı da altı yüz yetmiş dokuz liraymış. Burada da normal kalem kutuluklar var. Bu da altı yüz elli dokuz lira. Bunu alıyorum ben. <laughs> Aldığım kalem kutuluk. Şu defterler tabii ki doğal olarak benim ilgimi çekti. Bakalım bunların fiyatı ne kadarmış. Bunun fiyatı iki yüz yirmi dört liraymış. Şunlara da bir bakayım. Aynı mı? Aynen, bu da aynı. Şu desenden benim böyle küçükken ufak boy defterim vardı. Yani aynı desen hatırlıyorum. Çok seviyordum bu defterimi. Bu daha uygun. Bu yüz kırk dokuz lira. Aa, burada ne buldum? Bak aklımdan çıkmıştı. Biz bir de biliyorsunuz böyle beslenme kabı aldık kendimize.
Ha.
Burada kromilisini buldum. Çok tatlı. Ve arkadaşlar bence çok pahalı değil. seksen dört lira. Çok güzel. Bunu alıyorum. Ya şu an ne yapmak istiyorum biliyor musunuz aslında? Yani kromi ile ilgili her şeyi alayım. Seti direkt buradan toplayayım. Ama maalesef hani buradaki en pahalı ürünler bunlar değil. Mesela şuna bak. Çok tatlı.
Çok daha güzel bu bence de.
Ve yani bizim aldığımız kalem kutuluktan çok daha uygun fiyatlı.
Ya bunu alalım ya.
Bu dört yüz yirmi dokuz lira.
Olsun ya, bir şeyin de en pahalı olsa olmayıversin. Arkadaşlar altı yüz lira işte gördünüz ya. iki yüz lira az bilgi verelim. Şunu alalım ya.
Olur.
Kullananın hoşuna gitsin ya.
Bana uyar o. Senin takım götürür bunu böyle.
Evet aynen. Şöyle.
Yanlışken bunu da aldım o zaman. <laughs>
Aa bu kaç para?
Ha, iki bin yüz altmış dört daha uygun. Ya ama bu birazcık daha çocuk şeyi olduğu için.
Çok çocuk şeyi oluyor.
Burada küçük bir defter buldum. Aslında küçük bir defter de arıyorum. Bunun fiyatı arkadaşlar yüz seksen dokuz lira. Şimdi defter reyonuna gidelim bakalım, orada belki daha farklılarını buluruz. Ay çok güzel. Hepsini alacağım. Kedili olan şeyi görünce ben. Ay bu Yaman'a benziyor. Bu çok tatlı, bunu alalım.
Su. Bu direkt ya su.
Gri kedileri çok severim.
Ha.
Fiyatına da bakalım. Bunun fiyatı arkadaşlar yüz doksan dokuz T L. Çok tatlı. Bunu aldım. Çizgili defter bu arada. Çok güzel. Bir tane daha alasım geldi. Bu çok iyiymiş. Bunu alalım mı? Bunu da alacağım. <laughs> Beğendim çünkü. Şimdi boya reyonuna geldik arkadaşlar. Boya alacağız. Sulu boya aldık eğer hatırlıyorsanız. Pastel boya aldık. Burada sulu boyalar var. yirmi birli sulu boya. Bunun fiyatı beş yüz otuz beş T L'ymiş bu. Bu sulu boya seti. Burada bunlar var. Bu da on ikili. Bu iki yüz kırk dokuz lira. Bu daha uygun fiyatlı.
Bakalım. Aa, bir de şurada da var. Aa, bu güzel gözüküyor. Bu dört yüz otuz dokuz lira. Bu ikisi arasında kaldım arkadaşlar. Aralarında sadece yüz lira var ve Faber-Castell'in boyasını daha önce de almıştık ilk videoda. O yüzden farklı olduğu için bunu almak istedim. yüz lira bence çok da bir şey fark ettirmez diye düşünüyorum. Renkler daha hoşuma gitti. Şimdi pastel boya bakıyoruz. Heh, bu ne kadarmış? Ya benim gözlerim şu an ne aradı biliyor musunuz? Monami aradı açıkçası. Böyle bu devasa yirmi dörtlü kırk sekizli Monami'lerden aradı gözlerim ama yok. Sordum hatta neden yok diye. O bu aralar yok dediler. Bu dört yüz kırk dokuz lira. Yerli üretimmiş bu arada bunlar. Artist Oil Pastel diyor. Wow. yedi yüz yetmiş dokuz T L. Gerçekten şu an kırtasiyedeki en pahalı pastel boya bu. O yüzden bunu alıyoruz. Ressam olur inşallah bunu kullanan. İnşallah. Şöyle bir şey almıştım ben. Hatta ne kadar güzel, çok uygun fiyata aldık bu kadar çok kalemi demiştim. Burada bu bin üç yüz doksan dokuz T L, bu bin dört yüz elli dokuz T L. Neden öyle? Bunu aldık. Böyle bir şey almıştım zaten marketten de. Elimde böyle fosforlu kalemler var. Bir tanesi Stabilo'nun, bir tanesi Faber'in. Bu beş yüz doksan dokuz T L, bu ise üç yüz otuz dokuz T L. Neredeyse yarı yarıyalar. Daha pahalı olduğu için bunu alıyorum. En pahalısı arkadaşlar bu. Ama bu set görüyorsunuz üç yüz kırk bir lira. Burada bir de teklisi var. Teklisine bakalım. Teklisi de üç yüz dokuz lira. Set almayacağım. Tek kalem alacağım. En pahalı kalem bu.
O renk mi?
Aa, kalem tıraş buldum. Ne kadar?
Kalem tıraş mı?
Evet, çok tatlı.
Emin misin?
Evet.
Kalemlerin ucuna takılan süs olmasın?
Silgiye bak.
Çok güzelmiş.
Aşırı güzel. Ne kadar fiyatı? yüz otuz beş lira. Bakar mısınız? Şey gibi yapmışlar, bisküvi gibi yapmışlar. Bir de burada çok güzel bir silgi buldum. Bunun da fiyatı, bu da otuz beş lira. Bir de arkadaşlar kalem tıraş biliyorsunuz arıyorduk sizlerle birlikte. Bir kalem tıraş buldum. O kadar tatlı ki yüz otuz beş lira ve şu an dükkanda gördüğüm en pahalı kalem tıraşlardan birisi.
En, en pahalısı da bu bu arada.
Bunu da alıyorum. Bu da çok güzel. Bu, bu silgi de burada bulabildiğim en pahalı silgilerden. Bunu da alıyorum.
İçi...
Ay çok mutlu oldum. Ay. Bir dakika.
Ne oldu?
Kartıma para atayım da öyle çek beni.
Kartında param yok yani.
Hmm.
O bu nasıl bir fakirlik?
Bak mesela ben çok şeyim, gözüm çok ölçülü. Baktığım zaman direkt fiyatı çözebiliyorum. Birinin şeyini göreyim.
Ben dokuz diyorum.
Sepet dokuz tutmaz. Ben dokuz tutmayacağını düşünüyorum.
Ben dokuz diyorum.
Çünkü çanta iki küsürdü. Acayip uçup kaçmıyor, kaçmadı bence ya. Bence yedi buçuk. sekiz de tutabilir.
dokuz.
dokuz bin doksan dört T L doksan kuruş.
Ah, tam.
Pahalı kırtasiye alışverişimizi de tamamladık arkadaşlar. Toplamda dokuz bin altmış dokuz T L ödedik. Şimdi evimize gideceğiz ve hem uygun fiyatlıları hem de bu pahalı ürünleri aralarında kıyaslayacağız. Ürünlerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi en pahalı ve en ucuz kırtasiye ürünlerini aralarında kıyaslayacağız. Bu videoda Temmuz da bana yardımcı olacak.
Olacağım.
O zaman hadi başlayalım. Ben ilk olarak sırt çantasıyla başlamak istiyorum. iki yüz elli dokuz benimki, seninki iki bin üç yüz doksan dokuz lira.
on kattan fazla fark var.
Neredeyse. Şöyle bir bakalım. Bu arada benimkisi çocuk sırt çantası olarak geçiyor ama ben desenini beğendim. Gördüğünüz gibi yetişkinler için satılan sırt çanta da bence hani desen olarak benziyor.
Benzer.
Tabii ki şimdi seninkinin kumaşı çok kalın. Benimkisi bayağı bir ince.
Biraz ince.
otuz yıl boyunca diyor kullanırsın diyor. Bak ben gerçekten dörtten lise sonuna kadar kullandım. Güzel, kullanışlı bir çanta olduğunu biliyorum. Benimki de bu arada kurtarır yani. Günü kurtarır bence. O zaman şimdi hemen diğer ürüne geçelim.
Böyle bir şey çıktı. Vallahi bilmiyorum bu ne.
Hemen alıyorum.
Bu ne?
Beslenme kutusu. Oha, ne kadar benziyor. yirmi dokuz doksan.
seksen beş lira.
seksen dört doksan seninki de her zamanki.
Arkadaşlar on kuruş eksik söylediğim için özür dilerim.
Çok tatlı bu arada ve bence çok benziyorlar. Hatta şu an bakıyorum benimki daha mı tatlı acaba?
Vallahi benimki de daha ikonik.
Seninki de tatlı.
Malzeme kalitesi olarak bir değişelim mi?
Bence şimdi.
Çok bir fark göremedim.
Oha, aynı.
Parlak plastik.
Çok aynı, kesin o da aynı.
B P A free.
Ya bence burada uygun fiyatlı olan da tercih edilebilir. Bunları görsem zaten ikisi de aynı fiyat derim aşağı yukarı. Hatta bunları bundan sonra pikniğe falan gidersek kullanırım da. Hoşuma gitti. <laughs> Okey, o zaman diğer ürüne geçiyoruz. Benim çok merak ettiğim bir ürün var gerçekten. Bunu kıyaslamayı dört gözle bekliyordum. Bu defter. Şu defterin aynısını aldık gibi hissediyorum.
Aynısı değil. Bu da pahalı olanı. Ay bilmiyorum aynısı mı?
Aynısı, şaka gibi. Sen deli misin? Aynısı.
Renkleri farklı biraz Meryem.
Sadece bu pembe, bu mor.
Bunlar direkt aynı ürünler arkadaşlar.
Ve çok fark var aralarında.
Diğer kırtasiyeden aldık.
Seninkinin fiyatı dört yüz otuz dört T L. Benimkinin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan. <laughs> İnanamıyorum. Açalım ikisini de. Enteresan oldu, iki de almışım. Aynısını bulduk. O zaman diğer ürüne geçelim.
Elime ne gelirse veriyorum ya ben.
Gönder.
Böyle bir şey geldi.
Aa.
Üçlü fosforlu kalem. Aa Meryem bu dörtlüymüş.
Aa.
Bunu hep üçlü diye şey yaptık ama bu dörtlüymüş.
Gerçekten mi?
Meryem aradığın şey şu.
Hah, buldum. Ben de bunun arkadaşlar tek karşılığı bu değil. Bir de böyle bir şey almıştım. Bu pati şeklinde mini fosforlu kalemler. Bunları çok tatlı bulduğum için altılı satın aldım.
yirmi lira kabaca, altı yüz lira, otuz kat mı fark var?
İnanılmaz.
Evet. otuz kat fark var kabaca aralarında. Bu ne kadar?
O da yirmi dokuz elli.
İkisini toplasam bile bunun yanına yaklaşmıyor. Bu altı yüz. Şimdi bunları bence deneyelim.
İlk olarak uygun fiyatlıyla başlıyorum. Hissiyatı güzel ama.
Ama kötü değil.
Gayet güzel. Pahalı olanı deniyoruz. Biraz daha rahat kayıyor ama yani çok ben de bir fark göremedim açıkçası.
Çok bir fark göremedim.
Şimdi şu patili olanları da deniyorum arkadaşlar. Aa, çok tatlı var. Bunlar tatlıymış. Miniş eller için.
Abi daha güzel rengi.
Daha güzel, daha canlı.
Evet.
Akıyor gidiyor be. Oh. Çok fazla fiyat farkı var. on sekiz elli. Bir sürü alırsın. Yine kullanabilirsin bol bol. Çünkü ilk etapta gayet parlak yazıyor. O zaman diğer ürüne geçiyoruz. Sıradaki ürünümüz kalem kutusu. Sendeki yine oldukça tatlı. Kromili bir kalem kutusu var.
Yemek yemek şeyiyle benimki takım.
Evet, bunu meç meç yaptık. Benimkisi de gayet tatlı. Üzerine dinozorlar var. Gayet güzel bir kalem kutusu. Benimkinin fiyatını söylüyorum eğer hazırsan. yetmiş dokuz lira.
Bedava.
Seninkinin fiyatı ne kadar biliyor musun? dört yüz yirmi dokuz lira seninki de.
Biliyorum. dört yüz yirmi dokuz lira.
Şimdi ikisini de elime alıyorum bu arada. Seninkinin içerisinde astarı da var. Üstelik iki gözü var. Bak bunun içerisinde astarı da yok. Aa, benimkinin de iki gözü varmış. Gizli bir gözü çıktı. Bakın ben bunu tek gözlü zannetmiştim. Bence benimkinin de deseni gayet sempatik ve tatlı. Üzerinde dinozorlar var. Böyle dersteyken özellikle bakarsın kaybolursun. Aa dersin, hayallere dalarsın. Hoca orada ders anlatır, sen unutursun. Vay be dinozorlar yaşıyordu zamanında falan. Kafan gider, uykun gelir hayal kurarken. Bana böyle şeyler olur büyük ihtimalle. Bu da çok sempatik ama. Sanyo'ya olan bir hayranlığım var zaten. Kendilerini seviyorum. Oldukça sempatikler. Güzel ya, bence ikisi de güzel. Ama arkadaşlar bu daha kaliteli tabii. Yani. Bu benim için çok eşit oldu yani. Herkes bütçesine göre tercihte bulunabilir.
Evet.
İkisi de tatlı bence.
Bu ne?
Pastel boya.
Pastel boya.
Senin pastel boyan kaçlı ama ya.
Benim pastel boyam.
Boyanı kıskanıyorum.
Porto Rico malı ve yirmi dörtlü.
Benimkisi on iki renk. Senin pastel boyanın fiyatı yedi yüz yetmiş dokuz T L. Benim pastel boyamın fiyatıysa on iki lira arkadaşlar. on altı lira elli.
Dalga mı geçiyorsun?
Yok ya.
Dalga mı geçiyorsun?
Çok ucuz. Hadi şimdi deneyelim. Bununki çok profesyonel ama yani. Çok profesyonel ve çok kıskandım şu anda. Wow, wow, wow.
Ana birisi eksik çıktı.
Aa!
Oha!
Skandal!
Rezil olduk. Aa, pardon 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 üstünde.
Skandal! Ha, pardon. Tamam.
<laughs>
Şok oldum. Gerçekten bu büyük bir skandal.
Benimkiler gerçekten biraz kalite duruyor ama benim beklentim birazcık daha tombiş olmalarıydı. Bana küçük geldiler. Hadi bir renk seç bakayım, ben sana seçimi sana bırakayım çünkü bende daha çok renk olduğu için.
Şimdi benzer rengi seçelim. Hadi gel.
Şimdi bir şey seçerim, sende yoktur, ağlarsın.
Şu mavi çok aynı geldi. O yüzden karşılaştırmak için şunu al deneyelim.
Veresiye vere vere kalmadı kalmadı. Çiz bakayım sen bir tane. Tamam yeter.
Güzel. Oo, nasıl ya? Aynı gözüküyor. Ya, ton olarak farklı şimdi. Ben öyle boya olarak aşırı bir şey göremedim. Aynı tonu aldım seninle. Al.
Aa.
Aynısı. Ne, ne şimdi Allah aşkına?
Aa.
Same same same. Yüzde yüz.
Aa. Ucuz olan, pahalı olan yüzde yüz aynı gözüküyor. Bir bana değişelim mi, hissiyatlara bakalım. Çünkü böyle kremamsı bir hissi var onun.
Deneyelim bakalım. Al.
Evet bak bu onun kremsi bir hissi var.
Aa. Bak çizerken mesela uygun fiyatlıdan bir ses geliyor. Tak tuk.
O kadar gelmiyor. Hafif. Çok hafif. Uygun fiyatlı olan, yüksek fiyatlı olan. Okuldaki resim dersinde kullanma amacıyla alınıyorsa bu boya bence insanlığa bir hizmettir. Kaç para demiştim bunu?
on altı lira elli kuruş.
on altı liraya bu bir hizmettir.
Okuldaki resim dersinde çocuğun çizeceği şu. Bak şunu yapacak. Yani ilkokuldaki bir çocuğun yapacağı max resim bu olduğu için ve sürekli bu boyaları kaybedeceği için hani bunu almak gerçekten Temmuz'un dediği gibi insanlığa bir hizmettir.
Almak değil de satmak ama canınız sağ olsun.
Satmak. <laughs> Aynen. O zaman şimdi diğer ürünümüze geçelim.
Keçeli kalemler.
Keçeli kalemimi hemen alıyorum.
Bir öğrencinin yine olmazsa olmazı. Benim her eğitim, öğretim yılı başlamadan önce aldığım fix ürünlerden de bunlar. Benimkinin fiyatı arkadaşlar çok uygun. yirmi yedi lira elli kuruş, on ikili.
Gerçekten çok uygun.
Ama benimki çok uygunken Temmuz'unki de gerçekten çok pahalı.
Yani gerçekten çok uygun. bin dört yüz lira.
Kalemlerimizi deneyelim istersen. Aynı renk vardır büyük ihtimal seninkinin de içerisinde. Ben pembe rengi aldım.
Biri böyle, biri böyle. Bu ucuz, bu pahalı. Oo, bir kere benimkiyle seninkinin arasında dünya farkı.
Bu uygun fiyatlı kalem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ucu çok daha kalın. Ama güzel, renkli, canlı yazıyor. Bu da şimdi yazacağım da pahalı olan kalemimiz. Bunun ucu çok daha ince. Bununla düz yazı da yazabilirsiniz. Bununla düz yazı uzun süre yazılmaz. Çünkü çok kalın. Rahatsız eder bir noktadan sonra. on iki tane kalem için bence bu fiyat gerçekten çok uygun arkadaşlar. Yani böyle kalın uçlu bir keçeli kaleme ihtiyacınız varsa bunlar da gayet güzel iş yapar. Ama bu çok daha farklı amaçla kullanılır bence. İçerisinde çok fazla renk var. O zaman hemen diğer ürüne geçiyorum. Şimdi sıradaki ürünümüz Temmuz. Defter.
Ay, biri ya suya benziyor, biri Yaman'a benziyor.
Çok tatlı gerçekten.
Şimdi ben paketlerini çıkarayım.
Bu da ucuz defterim.
Bu da ucuz defter. Bunda da ayıcıklar var.
Bu da tatlı, çok tatlı bence.
Koca kafalı ayıcıklar var. İçler aynı. İçlerde bir cacık yok. Güzel görünüyor bana. Sadece benim ilgimi çeken, daha önce hiçbir defterde görmediğim bir özellik var. Bu arkadaşı burasını böyle tırtırlı yapmışlar. Bu şekilde direkt koparabiliyor olmanız bence çok güzel olmuş. Ben çünkü böyle şeyler çok yapıyordum. Benim defterlerim hep ortadan ikiye ayrılıyordu.
Yani bence ikisi de kendi içerisinde gayet tatlı defterler. Bu çok uygun fiyatta on liraya, yani şu an A dört alamazsın bence bu kadar fazla.
Bu
Alacak olsam şöyle bir defter tercih ederim. Çünkü çok daha tatlı, evet.
çok tatlı, çok sevimli.
O zaman şimdi sen ürün seç.
Böyle bir şey geliyor. Ne oldu? Niye şoka girdin ya?
Sulu boya gibi heyecanlandım.
Ne oldu? Niye heyecanlandın ki bu kadar?
<laughs> Çok heyecanlandım sulu boyaya.
Kaç rengin var kardeş?
Benimkisi on ikili.
Benimkisi iki katı, yirmi dörtlü.
Maşallah gene zengin çocuğu geldi masama oturdu ya.
Ee, benim babam vergi ödemiyor kızım. Devlet vergi indirimi verdi. Sen herhalde bütün vergiyi tam ödeyenlerdensin.
Evet maalesef.
Benim... Uygun fiyatlı olan, yüksek fiyatlı olan.
Hadi bunu çizelim.
Neyi çiziyoruz?
<laughs> Baka baka.
Hadi okey, güzel. Koy şöyle.
<laughs> Çok da kolay.
Bakın fırçalar arasında çok bariz bir kalite farkı var. Onu size söylemeliyim. Zaten bunun, bu pahalı olanın fırçası böyle üstü kapalı geldi. Bu açık geldi. Bunun zaten fırçası böyle boya fırçası gibi.
Aynen.
Bu daha böyle resim fırçasına benziyor. Bakarak yapıyorum.
Aynen. Şu an arkadaşlar Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi sınavına girmişiz gibi.
Kopya çekme.
Kopya neyinden çekeyim ya? Zaten aynı şeye bakıyoruz.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Hangisi daha güzel oldu arkadaşlar?
Meryem uydurup uygun fiyatlı boyayla yaptı.
Yorumlara yazalım.
Ben pahalı fiyat boyayla yaptım. Hazır mısın?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Bence benimki daha <laughs> güzel olmuş.
Doldurmuş.
Çünkü senin şu fırça darbelerin falan çok net gözüküyor. İşte arkadaşlar çok hırslandım. Dedim ki madem benim boyam kötü, öyleyse çok daha iyisini yapmalıyım.
Yani gördüğünüz gibi boyanın iyisi kötüsü değil, yapanın iyisi kötüsü diyoruz burada da. Güzel bir boya. Beğendim mi? İstersen sen de bu fırçanın ve bu boyanın bu fırçayla bir bu fırçayla bir dene istiyorsan gerçek deneyim yaşamak için.
Bir deneyeyim bakayım, evet. Ben birkaç kere hakikaten boyaya bandırırken o çok fazla elini kaldırmadı.
Evet, ben çok boyaya bandırmadım. Bir kere falan bandırdım. Düzgün yaptım. O bana yetti. Sen kendinkini boya istiyorsan. Çok mu beğendin? Bozmak istemedin mi?
Beğendim, bozmak istemedim ama.
Ay kıyamam ya.
Aa, çok iyi.
Daha iyi değil mi?
Zaten ilkokul çocuğu, ben biliyorum bunu ne yapacağını.
Bir ananın babanın kıracak.
Alacak bu boyayı, düşürecek yere parça parça olacak.
Kıracak.
Sonra üzüleceksiniz. Dolayısıyla pahalı boya almaya çoluğa çocuğa gerek yok. Meryem sen büyüyünce çocuğuna böyle mi yapacaksın diyeceksin. Öyle yapacağım arkadaşlar.
Ressam olursa bunları sana izleyince hatırlatır.
Ressam olursa bak ikinci sınıfa geçsin. Öğretmen desin ki ya sizin çocuğun bir resme yeteneği var Meryem Hanım acayip resim yapıyor. O zaman gider alırım ama ilkokulda. O zaman diğer ürüne geçiyoruz.
Şimdi Meryemciğim, bende böyle bir tane kaliteli bir e, uçlu kalem var. Uçlu kalemleri çıkart istiyorsan. Bir tane daha var.
Tamam, bende de iki tane uçlu kalem var.
Bir tane sevimli cute bir şeyim var. Kedili.
Aa, bende de.
Evet, birer cute janradan.
Georgie var bende galiba.
Birer de normal janradan.
Ya da
Toplamda ikişer tane, dört tane.
bu Elon Musk'ın köpeği miydi? Neydi bunun adı? Shiba, Shiba.
Şimdi arkadaşlar en pahalı kalem söylemi biliyorsunuz ki çok değişken. yüz bin liraya da kalem var. yirmi beş otuz bin liraya bir sürü kalem var. Bizim en pahalı kalemden kastımız insani şartlarda okula giden bir öğrencinin ihtiyaç duyacağı en pahalı kalem.
Öğrenci bütçesine göre.
Yoksa yirmi bin otuz bin liralık kalemle zaten okula gidilmez.
Şu kalemin fiyatı ne kadar biliyor musun? Bu, bu setin fiyatı sekiz lira arkadaşlar.
Ne kadar?
İçerisinde uç var, silgi var. Yani kendi kalem var. Yuh, sekiz lira nasıl olabiliyor? Senin kalemin ne kadardı? üç yüz dokuz liraydı bu. Bir de figürlü kalemimiz var arkadaşlar. Figürlü kalemimin de fiyatı çok yine ucuz. yirmi dört lira elli kuruş.
Bunu en pahalı diye değil, bunu Meryem sevdi diye aldık.
Ha. Evet, onu çok beğendik diye aldık. Bunun fiyatı da yüz otuz beş lira arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Sizlerin huzurunda hemen. Yine her zaman gibi adımı yazıyorum. Tilik yazıyor böyle. Hoşuma gitmedi bu. Hani evet, uçla ilgili.
Uçla ilgili ama o. Yani kalemle ilgili değil.
Böyle bir güvensiz hissettirdi. sıfır beş miymiş neymiş bu ya? Böyle çıt diye kırılacak gibi. sıfır yedi.
Düzgün marka bir uç koyarsan daha güzel yazar.
sıfır yedi. Aynen. Ucu kötü olduğu için çok şey olmadım. Ama kalemin tipi çok tatlı. Ama bu taraftaki kalemin üzerinde resmen aslan var. Aslanın kafasında bile çok tatlı. Kurdele falan takmışlar. Hı. Biraz daha şey, yazımı kolay açıkçası. Bu pahalı kalemimiz olarak geçiyor.
Tamam.
Şimdi burada benim bulduğum oldukça ucuz uçlu kalemlerden birisi sekiz lira. Şaka gibi.
Bunun burada süngeri de var. Bence yazımı oldukça kolay. Bu kalem gider yani. Hani bu fiyata ben sevdim. Şimdi pahalı kalem. Wow, şöyle bir ağırlığı bile var. Kalemin kendi ağırlığı var arkadaşlar. Gerçekten çok da ağır. Bu çok hafif. Bu bayağı bir ağır. Ya evet, yazarken kayıp gidiyor yani. O tutukluk olmuyor. Ama böyle bir daha canlı yazsın isterim. Hani ucu benim hoşuma gitmedi ama kalem gerçekten demek ki ağırlık bir şey katıyormuş yani. Daha rahat yazıyorsun. Bak, akıyor gidiyor, akıyor gidiyor. Güzel. Bu alınabilir. Bu ama ilkokul çocuğuna yine alınmaz. Zaten ilkokul çocuğuna bence bu da alınmaz. Çünkü ilkokul çocukları ne anlasın uçlu kalemden. Ucu takarken dersteki zaten on kelimeyi kaçırır öğrencinin anlattığı diye düşünüyorum. Ama Meryemciğim bu kadar kalem denedin, hangisini tercih edersin diye bana sorarsanız benim tercihim şudur ya. Şu yani. yüz yirmi küsür liralık kalemi alırım, işime bakarım. Hatta böyle bir kalemim olduğu için de kendimi çok mutlu hissederim. Artık sonlara arkadaşlar çok tatlı ürünler kaldı. Bu, bu bir silgi mi yoksa bunlar kurabiye mi? Şunlara bakın. Bunları nereden aldın? Japonya'dan falan mı aldın? Şuna bak. Şuna bak. Donat. Hem de kedicikli bir donat.
Sevimli.
Donatmışlar ya masayı. <laughs> Şimdi arkadaşlar elimizde üç tane silgi var biliyorsunuz. Ben de adımı yazdım alt alta. Bu yazıları üç farklı silgiyle silmeyi deneyeceğim. Bakalım en iyi sonucu hangi silgimiz verecek?
Silgi numarası bir Cookie. Cookie silgi.
Bu silgi.
Tipi güzel. Şimdi de sana
Donat köpek silgi.
okey.
Enteresan. Sert bir yapısı var.
Sil bakalım.
Tok bir yapı.
Ortadaki sil.
Kulağıyla siliyorum.
Kulağıyla sil.
<laughs>
Bir tane daha yaz bakalım Meryem.
Artı bir silgi çıktı arkadaşlar şu an piyangodan.
Yaz bir Meryem daha.
Burada kalem tıraş ve silgi birlikte.
Onun silgisini deniyor. Aman, not bad.
Yani hissiyat olarak kolay sildi, onu söyleyeyim. Beyaz silgi olduğu için.
Son olarak da en uygun fiyatlı silgimiz buydu galiba.
Bu Ö S S'de bize verilen silginin çakması.
O tarz, evet, öyle bir şey.
Ha, evet.
C- canavar.
Bu daha iyi. Bu çok iyi.
Canavar.
Bu, bu, bu güzel.
Evet.
Bu kaydı gitti yani. Hissiyat olarak çok iyi. Şöyle sıralayalım. Bu burada.
Bu en üstte, bu da ortada.
Bu da burada. Görüyorsunuz.
Kalem tıraşlara geçelim istiyorsan.
Benimkisi zaten arkadaşlar kalem tıraş ve silgi bir arada on liraydı. Yani on liraya bu devirde ne buluyorsun Temmuz?
Benimki yüz otuz beş lira arkadaşlar. Hemen bir tane kalem alıyoruz denemek için. Bir adet kalem. Senin, senin kalemini kırıyorum.
<laughs> Oha! Ben kalem tıraşları kullanırım. Dudak kalemleri falan açarım bu arada.
Hmm.
Peki siz şey yapar mıydınız? Derste böyle sırf kaynatmak için çöpün kenarında saatlerce kalem tıraş açma.
Tabii ki. Tabii ki.
Aa, benimkinin aynı zamanda haznesi var arkadaşlar ve çoktan açtım bile. Ben açtım bile.
Aha.
Benimkisi var ya, üf, şu an var ya şey yani can alır. Şu an batırsam çıt çıt.
Bakayım. Benzer.
Kalite.
Benzer.
Başarılı. Üstelik benimki çöp de çıkartmadı.
Bu da güzel. Bu da güzel. Bunun her tarafı batırdı bu.
Pislik içerisinde kaldık şu anda. Aynı kalem zaten. Kalem test etmeye gerek yok.
Ben bunu sevim, tipini falan çok sevimli buldum. Ama kalem tıraş alıyorsanız haznesi olan kalem tıraş tavsiye ederim. Bu pislik oldu şimdi burası.
Bunu bence alması çok daha mantıklı, on liraya ancak.
Evet sevgili Meryem, ben de pahalı bir ürün kalmadı.
Bende bir ürün var. Çok.
Benim ürünlerim bitti.
Bende bir ürün var aşırı kaliteli. Ee,
Artık senin kaliteli ürünlerine... Aa, ay hakikaten çok güzel bir ürün.
oldukça kaliteli, böyle çanta gibi şey yapabilirsiniz. Okul çantası.
Çok tombik bir ürünmüş bu. Pufidik bir ürün.
Biraz huysuz ama beslenme saatlerini kaçırırsanız özellikle çok huysuz olabiliyor.
Bakalım Mahmut'a.
Şu anda olduğu gibi. Ben arkadaşlar uygun fiyatlı markette gaza gelip fazla fazla ürünler almışım. Yavrum o sulu boya şey ya, içme onu. Şimdi artı olarak mesela...
Ben de bir tek böyle bir ürün almışsın. Hello Kitty'li bir defter almışsın.
Evet. Ben artı olarak jumbo keçeli kalem almışım mesela.
Tamam.
Bir adet flütümüz var.
Ben...
Ve bir de postitlerimiz var arkadaşlar. Artı olarak bir de tükenmez kalem de almışım.
Bu kadar mı? Bir de tükenmez kalem de var. Bir de bunlar da var.
Bu kadar. Bir de bu kadar.
Bir de cetvel de var.
Aç elini.
Acıyor Meryem.
Acıyor mu?
Acıyor Meryem.
Gerçekten bugün o kadar fazla ürün denedik ki resminden, müziğine, Türkçe, edebiyat hepsini görmüş gibi hissediyorum. Ben de bir gün boyunca altı saatlik bir derse girmiş gibiyim ve bütün ürünleri de test ettik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Temmuz'da bu videoda bana eşlik ettiği için teşekkür ederim. Güle güle. Ah dur, en önemli şey söylemeyi unuttuk. Arkadaşlar bu ürünleri bu arada şu anda bende çok fazla kırtasiye ürünü var ve ben bunları kendim okula gitmediğim için kullanmayacağım. Yorumlara yazın. Yorumlar içerisinde iki kişi seçeceğim. Çekiliş yapmayacağım bu arada. Sizin yorumlarınızdan kafama göre birisini seçeceğim. Dolayısıyla bu videoya yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yalnızca en ucuz ve en pahalı diye ayırmayacağım. İkisinden bir karma yapıp iki kişiye göndermek istiyorum. O yüzden yorum atmayı unutmayın.